Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Bugün Minecraft'ta hayatta kalma modunda game mode yaptım. Game mode'da bir tane ev buldum. Bu eve gireceğiz. Evin içinde neler bulursak. Daha sonra şurada bir tane köy var. O köyde tuzak kuracağız. Yanımda Ahmet var arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. İlk defa Alperen'le bir video çekiyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın.
Aha, silah bulduk arkadaşlar. Yok, kediymiş. Kedi silah sanan değil çocuk. <laughs> Aha, burada da bir şey yokmuş ki arkadaşlar. Şimdi uçalım. Köye gidelim arkadaşlar. Hızlıca köye gidelim.
Oha, nasıl gördüm ben, görmedim lan.
Bir dakika arkadaşlar. Ben şimdi kendime hız iksiri atacağım. Hızlan.
Benim en sevdiğim ki görünmezlik.
Ekipman gece görüşü. Ne diyor? Artı 20 hız. Artı 20 hız arkadaşlar. Şunu atalım. Yok. O zaman içilenden alalım arkadaşlar.
İçiyordum onu.
İçilen iksirlerden alalım.
Benim için iksirlerden alayım.
Olağan iksir. Kalan iksir. Ay, 130 saldırı hasarı ekstra. Arkadaşlar bir dakika. Ekipman yavaş düşme. 130 saldırı hasarı, 130 saldırı hasarı. Ekipman yenilenme. Arkadaşlar hangisi yapalım ya? Arkadaşlar hangisini yapalım?
Aha, görünmezlik en sevdiğim.
Arkadaşlar şimdi uzun süreli sürat iksiri. Bir dakika, uzun süre sürat iksiri. Arkadaşlar uzun süre sürat iksiri gördüm. Hah, sürat iksiri. Artı 20 hız. Arkadaşlar aldım, içelim. Ha, şimdi hızlı olacağım.
Bence hiç hızlı değiliz.
Bak dönüyorum. Arkadaşlar şimdi şuradaki köye gidelim. Sanki birazcık hızlandım. Bir daha içeyim. Şimdi hızlı mıyım? Ahmet şimdi hızlı mıyım? Arkadaşlar Ahmet'e diyorum.
Bir uçma. Şimdi bak. Uçma uçma. Uçmayı kapat.
Yoksa senin tabletinle bir bay bay.
Aha arkadaşlar golem gördüm, öldürelim mi?
Öldürme zaten, öldürmek imkansız.
Öldürürüm ben.
Yok yani.
Şimdi mızrakla kafasına gireceğim. Bakın şimdi. Hua!
Girme lan, girme. Oğlum girme, oğlum girme.
Arkadaşlar şimdi öldü. Demir çıktı bize.
Demir.
Köylüler kuyuya girecek. Dur dur, köylüler sağ klik. Bir dakika. Köylüye vurdum.
Belki.
Bir dakika arkadaşlar, elektriği nasıl takacağız biz? Şuradan. Arkadaşlar elektriği takalım. Ha ha ha, böyle sesler geliyor. Susun arkadaşım, bu ne? Arkadaşlar koyamıyoruz, neyse.
Yok, göğsüne koyacağım.
Arkadaşlar bir de göğüslüğe koymayı deneyelim Ahmet'le.
Yani olmuyor dedim.
Aha oldu.
Ben sen dedim.
Aha oldu arkadaşlar.
Göğüs.
Ama şimdi nasıl uçuracağım bunu?
Yani uzun bir yere git. Yüksek bir yere git. Dağ gibi. A'da dağ dedim, dağ çıktı.
3 dakika boyunca. Arkadaşlar şunu sabahtan bir içiyorum. Şimdi jet gibi olacağım.
Evet, çok çok jetsin lan. Hatta sen Flash'ı bile geçersin. Sonic'i geçersin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dalga geçiyor Ahmet.
Bir Sonic'i geçersin ya. <laughs> Sonic'i geçersin.
Arkadaşlar şu an dalga geçiyor.
Nerede git? Gerçek diyor. Tamam tamam, kaçtan içsin.
Dur bak şimdi.
Sen içmeseydin sen gelmiştin bile.
Geldim zaten. Arkadaşlar şimdi en yüksek dağın en yüksek alanına çıkıyorum.
O kanat da köye doğru gitti.
Arkadaşlar elitrayı taktım.
Bir de video kaç dakika sürecek?
Bilmiyorum ben, 10 dakika falan sürer. Arkadaşlar şimdi uçuyorum. Uçmuyor. Aa uçtu.
Anne sen kendin uçuyorsun. Sen kendin uçuyorsun.
Uçmadı.
Abone olana troll mu yapıyorsun?
<laughs> Yok. Arkadaşlar gördünüz sanki siz de. Birazcık inerken uçtu.
Suyu cortladık. <laughs> Arkadaşlar suya tostladım. <laughs> Arkadaşlar şimdi bir ev yapalım mı kuru kafadan?
Kuru kafa.
Yok, kuru kafadan değil. Bir tane elmas şey yapacağım ya, ev. Şimdi arkadaşlar buzdan yapayım mı ya da tuzaklı ev yapayım diyeceğim de buzdan.
Tuzak ev yap.
Bir dakika, şimdi ben tuzaklı eve. İlk önce evin etrafını buzdan yapacağım. Yok, buzdan yapmayayım, vazgeçtim. Arkadaşlar demirden de yapmıyorum. Heh, burada bir şey. Aha, elmas bloğu. Elmas bloğu. Heh. 6 blokluk ya da 15 blokluk yaparım. 7, 8, 9, 10. Tamam. Şunları kır.
Anne çok küçük olacak ev.
Niye? 10 blokluk.
Ya. Benim kesinlikle 20 blok yapmıştım. Ama o zaman geceydi.
Aha, 21 blok yaptım. Şimdi burayı da 10 blok yapıyorum. Yok, burayı da
Bu 10 blok.
Hah, bak iyi. Yok, 15 blok iyi buraya.
Sen buraya mezarcıya mı yapıyorsun?
14.
Ve ortaya baksana kaç tane çiçek var. <laughs> Bildiğin mezarcı.
Arkadaşlar ev bayağı büyük oldu ama.
Ya ben bir kez havada ev yapmıştım. O zaman bir tane suya indirmiştim.
Kırdık arkadaşlar hemen şöyle.
Ne yapıyorsun sen?
Elmas ev yapacağım.
Dünyada hiç böyle bir ev görmedim ben.
Dünyanın en büyük evini yapıyorum çünkü nasıl göreceksin? Hayır, kaç blokta ulaşacağız biz buraya? Kaç blok yapmışım ben?
21 blok galiba.
Zaten 20 blok. Ben 17.
20 mi?
bloğunda mıyım? 18, 19, 20, 21. Dur bakayım eşit mi?
Hayır hayır istiyor. Değil değil.
Değil, evet. Arkadaşlar bir adım daha ilerleyeceğim. 20 blok yapmışım.
Tam da suya giriyordun.
Hop. Şimdi ev bu kadar büyükken bir kapı.
Ama bak böyle altta da. Aa, koyun girdi eve. Eve koyun girdi.
<laughs> Arkadaşlar çok komik.
Koyunlar bütün çiçekleri yesin, evet. Aman toprak yedi. Çimen yedi.
<laughs>
Ot yedi lan.
Dur elmas kapı koyacağım. Dur ya da elmastan elmas kapı yapabilirim. Ama çalışma masası yapayım. Yok bende var direkt çalışma masası. Dur alayım hemen. Elması da geri alayım oradan. Arkadaşlar çünkü elmas gitti orada. Hop elmas. 64 64. Arkadaşlar çalışma masasını şuraya koydum. Yok. Dur dur. Buraya koydum. Açtım. Kapanmadı. Bir dakika tahtadan yapayım. Yok. Demirden kapı yapabilirim. Arkadaşlar demirden kapı yapayım ben. Pürüzsüz taştan da kapı yaparım. Ama ben demirden yapacağım.
Git demir kapıya ya. Hadi videoyu.
Demir kapı bulamıyorum ki.
Diyor sildim mi?
Yok. Arkadaşlar neyse ben geliştiririm. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şuradan menüden. Bir dakika ayarlar dedim. Arkadaşlar şimdi üçüncü şahıs arkadan yaptım. Bakın böyle yaptım. Arkadaşlar şimdi şu modu, şu gemi değiştireyim. Video. Video. Üçüncü şahıs önden yapayım. Şöyle. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay. Ahmet bay bay de.
Bay bay.